Merhaba, Casual YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün sizlerle birlikte yirmili yaşlarında genç olmak, öğrenci olmak nasıl bir his? Siz tek kelimeyle nasıl ifade edersiniz bunu sorduk. Hadi gelin cevapları dinleyelim.
Sabırsızlık.
Kaygı. Yorucu.
Arkadaşlık.
Zulüm.
Kaygı. Yorgunluk. Umutlu. Denge. Endişe.
Hata. Kaygı.
Kaygı.
Belirsizlik.
Kargaşa.
Monoton.
Çöküş.
Karışıklık. Enerji.
Arayışta. Çıtır.
Tekrar selam. Az önce sorduğumuz soruya cevaplarımızı dinledik. Arkadaşlarımızın söylediklerini dinledik. Ve bugün burada hepimizin paylaştığı bir gerçekle yüzleşmek gerektiğini düşünüyorum. Kaygı. Evet, yirmili yaşlarımızda olmak gerçekten zorlu olabiliyor. Ancak bence az önce dinlediklerimizden bir ders çıkarıp bunu unutmamamız lazım. Hepimiz aynı gemideyiz. Hiçbirimiz yalnız değiliz. Hepimiz o kaygıyı, o yorgunluğu, o stresi hissediyoruz. Ve birbirimizin güçlü yanlarını keşfedip birbirimizi güzelliklerle tanıştırmak için buradayız aslında. Belki şartlar zor, hayat bazen bize meydan okuyor olabilir. Ama içinde bulunduğumuz dönemin güzelliklerine odaklanmak çok önemli. Gençlik, arkadaşlık, çıtır bir hayat, sürekli bir arayış. İşte bu. Yani yirmili yaşlarımızın rengini belirleyen o ana unsurlar bunlar. Birkaçı sadece hatta. Kaygılarımız var evet ama bu kaygılarla başa çıkmanın yolları da var. İlk adımı mesela birbirimize destek olmak. Yalnız olmadığımızı biliyoruz artık. Bundan sonra birbirimize destek olarak devam etmeliyiz. Bir arkadaşımızın omzunda hafiflemek, birlikte güzel anılar biriktirmek bu zorlu dönemi daha kolay hale getirebilir bizler için. Bunun yanında bence en önemlisi kendimize nazik olmayı öğrenmeliyiz. Biliyorum hayatın karmaşası içinde kendi ritmimizi bulmaya çalışırken o koşturmada kendimizi sık sık sorgulayıp yargılayabiliyoruz. Ama hatırlayın, hepimiz bir şekilde aynı duyguları yaşıyoruz. Birbirimize önce saygı duymak, sonra nazik olmak zorundayız. Ve tabii ki etrafımızdaki güzellikleri de, bulunduğumuz vaktin, zamanın güzelliğini de görmeye çalışmalıyız. Bu sadece gençlik ve arkadaşlık değil, yenilik, koşuşturma evet. Bazen yorgunluğu bile güzelliğe çevirebilmeliyiz. Bunlar yaşamın tadını çıkarmamız için bize sunulan hediyeler aslında.
Hayat çıtır bir hazine dolu ve biz de bu hazineden payımıza düşeni almak zorundayız. Evet, arayış içindeyiz. Belki kim olduğumuzu, neleri sevdiğimizi, hangi yolda ilerlemek istediğimizi bulma arayışı içindeyiz. Ama bu süreçte deneyimlerimiz ve birbirimize sunduğumuz destek bizi daha da güçlü kılacak. Tek başımıza değil, aslında yanımızda birileri olduğunu bilmek bizi daha da güçlü kılıyor. Sonuç olarak arkadaşlar, yirmili yaşlarımızın getirdiği zorlukları, kaygıları, güzellikleri bir arada deneyimliyoruz. Bu yolda birbirimize destek olalım. Destek olmalıyız. İçsel arayışlarımızı sakinlikle sürdürüp bu dönemimize kattığı güzellikleri keşfetmeye devam etmeliyiz. Ve her zaman, her zaman yalnız olmadığınızı bilin. Unutmayın, hep birlikte daha güçlüyüz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.